Kardeşlerim, benzemenin yasak olan, haram olan üç türlü benzeme var. Bir, gayrimüslimlere, kafirlere benzeme, haram olan, yasak olan. İki, şeytana benzeme. Üç, kadının erkeğe, erkeğin kadına benzemesi. Şeytana benzeme hususunda Resul-i Ekrem buyuruyor ki: La te'kulu bişimal fe inne şeytane ye'kulu bişimal. Sakın ola sol elinizle yemeyin. Şeytan sol eliyle yer. Sol eliyle yemek içmek yok. Sol elimizi malum pis işlerde kullanacağız. Burnunu sol elle temizle. Lavaboda sol elini kullan. Ama hayırlı, güzel işlere hep sağ elini kullanacaksın. Ama bizimki ne yapıyor? Alıyor sağ eline sigarayı, bu önemli, mübarek. Çayı sol eline alıyor. Öyle içiyor. Yapmayın, etmeyin Allah aşkına. İkincisi erkeğin kadına, kadının erkeğe benzemesi. Yasaklanan, haram olan. La'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem lanet etti. Gençler, eğer bir laneyle başlayan hadis okuyorsanız biliniz ki o en büyük günahtır. Lanetle anılan günah en büyük günahtır. Mesela diyor ki kaşlarını incelten kadına, dövme yaptırana, dövme yaptırmak haramdır ve büyük günahtır. Ben Avrupa'ya gittiğimde şaşırırım bakalım. Bakalım namazlı ama vaktiyle cahiliye döneminde dövme yaptırmış, çıkaramıyor. Zavallı ama tövbe etmiş, güzel bir Müslüman olmuş. Allah'ım affetsin. Böyle çok var. Dövme yaptırana, saç ilave ettirene, kaşlarını inceltene diyor. Yaratılışı değiştirmeyeceksin. Ya sanki Allah kaş yapmasını bilemedi de bu daha iyi biliyor, haşa. <clears throat> Neticede la'ne Resulullah. Allah Resulü lanet etti. Kime? El müteşebbihine miner ricali ilen nisa vel müteşebbihati minen nisa iler rical. Erkeklerden kadınlara benzeyenlere, kadınlardan da erkeklere benzeyenlere Allah Resulü lanet etti. Allah Resulü lanet ettiğini Allah da lanet eder. Allah da lanet ettiğini cehennem, şeytan da olduğu gibi cehennemine atar. Bu benzeme iki türlüdür. Bir, sözde benzeme.
Söz ve amelde benzeme. Kadının erkek gibi konuşması, erkeğin kadın gibi konuşması. Erkeğin kadın gibi yürümesi, kadının erkek gibi yürümesi. Söz ve amelde benzeme haram, yasak olan. Kadın kadın gibi yürüyecek, erkek erkek gibi. Kadın kadın gibi konuşacak, erkek erkek gibi konuşacak. İkisi şekil olarak benzeme haram olan. Yani erkek erkek gibi giyinecek, kadın da kadın gibi giyinecek. Kadın erkek gibi giyinmeyecek. Erkek de kadın gibi giyinmeyecek. Buna göre çoluk çocuğumuza, kadınlarımıza, kızlarımıza da dikkat edelim. Fıtratı değiştirmeyelim, bozmayalım. Üçüncü, gayrimüslimlere benzeme haram olan. Dinimizin üzerinde en çok durduğu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde en çok durduğu hususlardan birisi vallahi bu. Birçok hadisler şöyle başlar. Halifül Yehuda, Yahudilere muhalefet edin, onlara benzemeyin, şöyle yapın. Halifül Nasara, Hristiyanlara benzemeyin, şöyle yapın veya yapmayın. Halifül Mecuse, ateşe tapanlara muhalefet edin, şöyle yapın. Bir gün Mecusi İran devleti o zaman gelmiş elçisi, bıyığı ağzına iniyor böyle, sakalı yok. Ne bu haliniz böyle diyor Resul-i Ekrem. Diyor bizim melikimiz, kralımız böyle istiyor, böyle emrediyor, böyle olmamızı istiyor. Benim melikim, benim Rabbim de sakalımı uzatmamı, bıyığımı kısaltmamı istiyor. Bıyıklar ağzınıza inmeyecek, dudaktan aşağı inmeyecek. Gayrimüslimlere benzeme noktasında Efendimizin çok yasakları vardır. Bu benzemelerde bahsedecekse bir, mesela namazda benzemede nehyetmiştir. Namaz kılıyoruz. 3 vakitte hiçbir namaz kılınmaz. Farz, vacip, sünnet, kaza hiçbir namaz kılınmaz. Güneş doğarken, güneş diyelim ki 8'de doğuyor. 8.30, 8.45'e kadar hiçbir namaz kılınmaz. Farz, vacip, sünnet hiçbir namaz kılınmaz. Öğle ezanı diyelim ki 1'de okunuyor. 12.15'ten itibaren hiçbir namaz kılınmaz. Kaza, nafile, farz. Akşam ezanı diyelim ki 5.30'da okunuyor. Efendim 5'ten itibaren, 4.45'ten itibaren hiçbir namaz kılınmaz. Sadece orada bir istisna var. Eğer ikindi namazını henüz daha kılmadıysanız, ki o vakte bırakmak da büyük günahtır. Sadece farzını eda niyetiyle kılabilirsiniz. O günün. O da münafıklığın özelliği oluyor. Ki genellikle esnaf kardeşlerimizin çoğunun ihmal ettiği, geciktirdiği işte bu ikindi namazı, bu durumlara düşmesi.
Niye namaz kılma? Kılalım ya. Namaz sevap kazanalım. Kılmayacaksın. Niye? Güneşe tapanlara benzemeyeceksin. Allahu Ekber. Ben diyorum, ben namazdan önce, bana kulluktan önce şu gavurlara bir benzemeyin diyor Allah. Önce bir la ilahe deyin. Sonra illallah deyin. Namazla ilgili olarak yine ateşe karşı namaz kılmak mekruhtur. Namazın mekruhlarına baktığımız zaman ateşe tapanlara yine benzemeyeceksiniz. Resul-i Ekrem Efendimiz Medine'ye hicret ettiğinde Mescid-i Nebi yapıldı. Çağıralım insanları camiye. Nasıl çağıralım? Ashabını topladı. Ya Resulallah ateş yakalım, dumanı gören gelsin. Olmaz dedi Resul-i Ekrem. Mecusilere benzemiş oluruz. Oradan dediler çan çalalım. Olmaz. Hristiyanlara benzemiş oluruz. Kabul etmedi. Boru öttürelim. Olmaz. Yahudilere benzemiş oluruz. Benzemeyeceksin abi. Laf aramızda Nasrettin Hoca'ya demişler. Hocam tuvalette sakız çiğnenir mi diye. Evladım demiş, çiğnenmesini çiğnenir ama seni gören başka şey yiyor zanneder. Benzemeyeceksin abi ya. <laughs> Milletin aklına analan bu Hristiyan mı, bu Yahudi mi, Mecusi mi getirmeyeceksin. Gelmeyecek. Seni gören hâzâ Müslüm diyecek. Ya bu Müslüman. Bu Müslüman diyecek. Önemli. Sen hiçbir gavur gördün mü ya? Sana benzemeye çalışan, Türkiye'ye benzemeye çalışan, Müslümana benzemeye çalışan yiğidim. O kadar bir şey var ki adamın sırtında gencin ayı. Altında da bir yazı var. Ne giydiğinize dikkat edin. Oradaki yazılara da dikkat edin. Profesörün biri demiş, bakmış. Bunu demiş niye giydin? Hoşuma gitti giyiyorum demiş. O yazının manasını biliyor musun? Bilmiyorum demiş. Bu sevimli bir ayıdır yazıyor demiş. Bu sevimli bir ayıdır yazıyor. Onun için Allah rızası için dikkat edin. Oruçta aşure orucu var. Ramazan oruçtan sonra en faziletli oruçtur. Muharrem'in 10. günü tutulan. Bundan bir gün öncesi ve bir gün sonrasıyla tutacağız. Sadece aşure günü tutmak mekruhtur. Çünkü Yahudiler de o gün tutuyor oruç. Biz diyoruz ki Efendimiz evvelehu ev ahirahu, bir gün öncesi yahut bir gün sonrasıyla tutalım. Tutmamak yok, tutacağız ama onlara muhalefet edeceğiz. Arkadaş hamiyeti diniyeniz olsun, gayreti diniyemiz olsun ya. Ruslar Çeçen mücahitleri esir almış.
Kızıyor, köpürüyor. Siz var ya, siz bize kalkıyorsunuz, kafa tutuyorsunuz da ne cesaret bizimle savaşıyorsunuz. Sizi geberteceğim, kurşuna dizeceğim. Kemiklerinizi sabun fabrikasına götürüp sabun yapacağım deyince oradan Mücahit bir kükrüyor ama ulan diyor, köpürürsem namerdim, ben de köpürmeyeceğim işte diyor. Oruçta da böyle, artı kılık kıyafette de böyle. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme, topluluğa benzerse o da onlardandır. Yani Allah diyecek ki senin benzediklere gel bakalım. Sen Hans'a benziyordun. Hans bu tarafta, sen de bu tarafa genç diyecek. Hans bu tarafta, sen de bu tarafa genç diyecek. Ha sen peygambere benziyordun, peygambere geç. Bakınız, ben kendim yaşadım. Almanya Köln şehrinde programlardan bir ara, program azdı hocam dediler. Biz sizi bir gezdirelim şöyle görülecek yerleri. Orada Dom Kilisesi var. Meşhur. Hatta o yıkıldığı zaman kıyametin kopacağına inanıyorlarmış. Her sene restore ediyorlar. <laughs> Yıkılmasın diye. Oraya girdik, tam gireceğiz. Aynı başımda bu kalpak var. Papaz karşıma çıktı, bir şeyler söylüyor. Ne diyor dedim. Başındakini çıkar diyor dedi. Bu halinde alamam diyor dedi. Beni kiliseyle bura koymadı. Halbuki orada kadınlar en rezil kıyafetlerle kiliseye giriyor. Düşünün, en rezil kıyafetlerle, onlarda sıkıntı yok güya bir mabede, ama benim bununla girmeme vallahi müsaade etmedi. Hoş etmesin. Çıkarmadım, ben de girmedim. Adamlar böyle. Sen kalkacaksın, onların kıyafetini giyeceksin. Sen kime benziyorsun yiğidim? Çanakkale'de 300 bin dedeni şehit ettiler. Oluk oluk kanını akıtanlara mı benziyorsun? Yemen'de 300 bin şehit verdik. Bu İngiliz, bu Fransızlara, bu İtalyanlara, bu gavurlara. Kime benziyorsun yiğidim? Aklını başına al ya. Konya'ya kadar geldiler İtalyanlar Kurtuluş Savaşı'nda ya. Senin vatanını, memleketini, yurdunu elinden almaya çalışanlara mı benziyorsun sen ya? Kime benziyorsun? Aklını başına al ya. Peygamber Efendimiz'e benzemek varken, ecdadına benzemek varken kime benziyorsun sen? Hiçbir gayrimüslim gördün mü sen ya? Ben Müslüman gibi giyineceğim diyen.